Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz çalışmayı yapacağız arkadaşlar. T şeklinde bir logo yapacağız. Ee, bunu daha önce birçok yerde görmüş olabilirsiniz. Genelde herkesin ilk aklına gelen bir e, logo şeklidir. Şimdi bunun nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir çalışma alanına geçiyorum. Ee, bin piksele yedi yüz elli piksel yapıyordum. Bundan sonra bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yani Full H D e, boyutlarında yapacağım. Her çalışmayı yaptıktan sonra e, tekrardan onu boyutlandırıp, yani YouTube'a atmak için e, boyutlandırıp tekrardan yapıyordum. Şimdi direkt artık bu formatlarda, yani bu boyutlarda yapacağız. Full H D format boyut, boyutları arkadaşlar. OK dedim. Şimdi yeni bir çalışma alanıma geçtim arkadaşlar. Kare çizeceğim. Rectangle tool aracımı seçtim. Herhangi bir yere tıkladım. Orantılı bir şekilde, e, kare yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle yaptım. yüz genişliğinde, beş yüz boyunda arkadaşlar. yüz piksele beş yüz piksel boyutlarında bir tane kare oluşturdum. Bunun rengini ne yapalım? Çalışmamızın da rengi olsun. Sarı, yeşil, mavi. Evet, bu sefer bu, bu rengi yapalım. Biraz değişik bir renk olsun. Stroke'unu da kapattık arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan kare aracımı seçiyorum. Tekrar tıkladım. Bu sefer, e, beş yüz piksele, pardon, yüz piksel boyutlarında bir tane dikdörtgen oluşturuyorum ve bunu bunun tam üstüne koydum. Tam üstüne gelmemiş, evet. Buradan zaten otomatik cetvel aracılığıyla tam üstüne geldiğini anlayabiliyoruz. Anlayamadıysak da buradan arkadaşlar birbiri hizasını buradan hizaladım. Şimdi renklerini buradan ters çevirdim ve puntosunu şöyle yirmi puntoya kadar çıkardım arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşalım çalışmamıza. Rengi çok kırmızıya dönük oldu. Şöyle yapacağım biraz daha. Evet, pastel tonlar vermek istiyorum bu sefer. Şimdi yapacağım şey burayı, e, keseceğiz. Şimdi bu iki kare üst üste olduğu için burayı keseceğiz. Birleştireceğiz arkadaşlar. Ve daha sonra yumuşatma işlemimizi yapıp gölgelendireceğiz ve çalışmamızı bitireceğiz. Biraz daha yaklaştım.
Silgi aracımdan makas aracımı aldım arkadaşlar. Tam şu şurada gördüğünüz birleşim noktasına bir kere tıkladım. Daha sonra buradaki yere bir kere tıkladım. Şu anda e, şu mavi çizgiyi görüyorsunuz. Bu çıktığı için üsttekini kesmiş olduk arkadaşlar. C T R L'e bir kere tıkladım. Alttaki şu kalan, bu kesilmedi çünkü. Oraya ona tıkladım ve bıraktım arkadaşlar. Tekrardan makas aracımı otomatik olarak döndüğünü görebiliyorsunuz. Daha sonra buraya ve buraya tıklayarak çalışmamı yapmış oldum. Şimdi bu iki çizgi çektim. Burada şu anda iki tane çizgi var. Hatta şöyle görün. Bunlar artık bir işim yok. Bunları silebiliriz arkadaşlar. Beyaz ok aracımızı seçtik. Şu iki noktayı, bunlar üst üste. İki noktayı seçtim. Object, Path ve Join dedim arkadaşlar. Kısa yolu C T R L J ile gösterebilirsiniz. Daha sonra burayı seçtim. Tekrardan Object, Path ve Join dedim. Şöyle bir sıkıntımız var herhalde. Bunlar tam üste gelmemiş olabilirler. Bunları tam üste getiriyoruz arkadaşlar. Bak şu anda da tam üstte değiller. Şöyle de yapabilirim. Bu iki noktayı seçtim. Şuraya bastığımda birbiri üzerine, şuraya bastığımda bu iki noktayı da hizalamak için de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şurayı da göstereyim ben size. Mesela bunu böyle aldım. Beyaz ok aracımla bu iki noktayı seçtim. Diyorum ki birbiri üzerine bunları hizala. Tabi orta bir noktada hizaladı bunları. Yani ikisinin şurada ortasına dedim ki şunları ortala. İşte ne diyeyim? Alta doğru getir. Yani alt çizgi mesela burası. Daha sonra bunu ortala dediğimde böyle bir ortaladı. Fakat şöyle C T R Z ile geri alayım ve ben pardon iki tane noktam seçili olduğu için bir hata yaptı. Evet. Bunları tam üste koydum. Şimdi bu iki noktayı seçtim. İlk önce sağdakileri seçtim bu sefer. Path ve Join dedim. Evet, burası dik açıyla olduğunda anlayabiliyorum ki birbiri üzerindeler. Daha demin birbiri üzerinde değildi. Evet, şu anda burası da oldu arkadaşlar. Şimdi uzaklaştım çalışmamdan. Bir tık, bir tık daha uzaklaştım. Bütün hepsini seçtim. Ve herhangi bir yerden şu gördüğünüz yuvarlama noktacığını tıkladım ve yuvarladım arkadaşlar. Evet, çalışmam bitti. Şimdi gölgelendirmemizi yapalım ve çalışmamızı bitirelim. Yaklaşıyorum arkadaşlar gölgelendirme yapacağım yere. Pen tool aracımı seçtim.
Buradan buraya, bu alt taraf çok önemli değil. Evet, stroke açık olduğu için şu anda e, dışarı doğru bir yaptı. Evet, şu anda içeriye doğru bir boyama yaptı. Buna bir tane şimdi e, şöyle bu yukarıda olması lazım gradient verirken bunu seçtim. Burayı yukarıya verdim arkadaşlar ve gradyanımı verdim. Bu renge tıklıyorum. Evet. Buradan renk aracım çıktı ama ben tabi bunun rengini tam şey yapamadığım için Shift'e bu renge tıkladım. Renk seçim aracını tuttum ve Shift'e basarak arkadaşlar rengin üzerine tıkladığımda buraya direkt gelmiş oldu. Siyah tıkladım, Shift'e bastım arkadaşlar. Direkt tıkladığımda o renk gene gelmiş oldu. Şimdi buradaki rengimi biraz böyle koyuya doğru alacağım arkadaşlar. Ve daha sonra buradan Gradient Tool'dan rengimi, koyuluğunu evet ayarlayacağım. Şurada bir şöyle yaklaşalım. Şöyle bir evet tam üstte gelmemişti. Şu anda evet oldu arkadaşlar. Daha sonra siyah ok aracımla bunu seçtim. Sağ tıkladım. Transform dedim. Reflect dedim arkadaşlar. Horizon yani karşısına bir tane kopyasını oluşturdum ve buraya yapıştırdım. Biraz daha şöyle bence aşağı evet inmemiz gerekiyor. Şu anda tamamdır bence. Daha sonra alttaki ve üstteki oluşturduğum gradyanları seçtim. Sağ tıkladım. Transform ve tekrardan reflect dedim. Bu sefer e, pardon reflect e, değil e, rotate aracıyla döndüreceğiz. Çünkü zaten karşılıklı bunlar. Rotate aracımla arkadaşlar doksan derece çevirdiğimde gördüğünüz gibi bunlar da yan dönmüş oldu. Bir tane kopyasını oluşturdum ve onu da buraya çektim, bıraktım arkadaşlar. Şimdi uzaklaşalım. Evet, çalışmamız bitti. Bunun üstünden bunun altından geçtiği net bir şekilde anlaşılıyor. Çalışmamı hepsini seçtim. Sağ tıkla grupla dedim arkadaşlar. Daha sonra bunu şimdi çalışma alanıma göre biraz büyütebilirim.
Büyütme işleminde, e, esnasında şimdi bunlar, ondan da bahsedeyim buradaki bozulmanın neden olduğunu. Zaten bir programı bilmek demek neden, e, nerede hata olduğunu, yani bir şey yaparken mesela şu büyütme esnasında neden hata olduğunu anlayabilmektir bence arkadaşlar. Yani burada neden böyle bir hata oluştuğunu anlayabiliyorsanız programı bence yeterince, e, biliyorsunuz demektir. Ondan sonrası gerek kalan her şey fikirler ve, e, sizin verdiğiniz emek doğrultusunda çok güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Buradaki, e, şeyin sebebi arkadaşlar, sağ tıkladım, grubu çözdüm. Bunun stroke renginde olması, bunun da arkadaşlar, e, fill, yani, e, fill renginde olması, yani bunları tekrardan şöyle ileriye doğru koyup düzenleyeceğiz. Şöyle bir şey var. Bunu istediğim kadar büyütürsem büyüteyim, puntosu stroke değerinde olduğu için değişmeyecektir arkadaşlar. yirmi punto kadar oldu. Bu, e, fill değerinde olduğu için bunun büyüklüğü her zaman için değişir arkadaşlar. Ben eğer stroke'umu bundan önce, e, büyütme yapmadan önce, e, şey yapsaydım, fill değerini alsaydım, ex-, expand deyip, e, herhangi bir sorunum olmayacaktı. Ama stroke değerinde kaldığı için şu anda böyle bir şeyle, e, karşılaştık. Çok önemli bir şey değil. Sadece video biraz uzadı ve size biraz daha bilgi verdim. Yani şimdi C T R L sıfıra bastım. Neden stroke değerini bozmadım? Şöyle bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Alt tuşuna basılı tuttum. Yan tarafa bir tane kopyasını oluşturdum arkadaşlar. Bunu iki punto kadar yaptım ve rengini şuradan şöyle beyaz renge doğru aldım arkadaşlar. Daha sonra üzerine tekrardan bunu oturttum. Evet. Şöyle yapabiliriz. Bunları tam üzerine oturttum arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşayım, ne olduğunu şimdi net bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi sizde bu, e, şimdi bu nok-, bunları daha sonradan çizdiğimiz için direkt zaten üzerine geldi. Üzerine gelmediyse eğer bunları tıklayıp ikisini seçip en üste gönder dediğinizde aynı şeyi zaten elde etmiş olursunuz. Şimdi bunu seçtim. Oluşturduğum beyazı seçtim arkadaşlar. Object, Blur ve Gaussian Blur dedim. Şöyle bir göster dedim. Evet. OK dediğimde gördüğünüz gibi tatlı bir bize bir parlaklık vermiş oldu. Şurayı da arkadaşlar şöyle yapacağız. Bunları da, e, düzeltelim bence.
Şu şu rengin tabi üstte olduğuna dikkat edin. Stroke'la çalıştığımız için genelde o üstte olmuş olabiliyor. Burası seçik arkadaşlar. Şuranın opaklığını sıfıra düşürdüğümde gördüğünüz gibi şu e, şey gölgelendirme biraz daha şey oluyor. Bunları da direkt üzerine tıklayarak, herhangi bir tanesini yaptığımızın üzerine tıklayarak direkt zaten aynı gradyanı uyguluyor renk aracımızın seçiminden dolayı. C T R L'ye bastım. Bunu seçtim arkadaşlar. Buna tıkladım. C T R L'ye bastım. Bunu seçtim. Herhangi bir tanesine tıkladığımda şu anda biraz uzaklaşayım. Evet. İstediğim sonucu almış oldum. Şurada bir şeylik var. Mesela şunların üstte kesiştiği için burada bir şey var. Bunları da e, kesersek şuradan ve buradan kesip tam kesememişiz. Evet, şu anda yaptığımız şeyden dolayı video biraz uzadı. Şunu da şuradan kesip alalım. Evet, sadece dikine olsun. Buna dikine olanı keseceğiz arkadaşlar. Üstteki çizgiyi seçtim. Makas aracımla buradan ve buradan üsttekini kesiyor sürekli. Evet, kestik mi? Evet, bunu da kestik. Bunu da şöyle herhangi bir yere atıp evet oldu. Bunlarla bir işim yok. Fazlalık yapmasınlar. Evet, çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Hepsini seçtim. Artık e, bunları evet, parçalara bölündüğü için şunlar çıktı. Neden tek değil diye baktım. Hepsini seçtik. Grupladık arkadaşlar. Şimdi alt rengimizi verelim. Daha sonra çalışmamızı bitirelim. Bütün alanımı kaplayacak şekilde arkadaşlar bir tane e, dikdörtgen çizdim. Bunu en alta yolladım arkadaşlar. Buna da şöyle bir tane blurluk verelim. Evet, bunun rengini nasıl yapalım? Ya da şöyle yapalım. Şöyle uzaklaşayım. Evet.
Şu an bence gayet güzel oldu. Bir de arkaya yansıma yapalım bence. Şöyle az yukarı doğru çektim yansıma yapacağım için. Alt tarafta bir işim kalmadı. Onu kontrol iki ile kilitledim. Çalışmamı seçtim. Alt tuşuna basılı tutarak şöyle bir kopyasını oluşturdum. Bunu şöyle alta doğru biraz küçülttüm. Daha sonra arkadaşlar Free Transform aracını tıkladım. Buradan da ortadakine tıklayarak, evet şu an biraz kastı. Evet. Şu arkaya doğru, evet şöyle bir şeyliğini e, daralttım. Bunun opaklığını şöyle düşürelim. Evet. Daha sonra şöyle çalışmamızın arkasına doğru koyalım. Hatta bunun opaklığını bence biraz daha evet, düşürebiliriz. Çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Ee, gülümsemeyi unutmayın.